Şimdi öncelikle bir isim soyad alalım. Ne işle meşgulsünüz?
Osman Şahin Köşker, Pomega'nın genel müdürüyüm.
Peki nasıl geçiyor sizce? İzleniminiz nedir fuarla ilgili?
Tabii bugün ilk gün, bizim de heyecanımız var. Biz daha önce SolarEx'e katılmamıştık. Bizim de ilk fuar tecrübemiz oldu SolarEx'te. O yüzden biz de heyecanlıyız. Şu an için gayet olumlu geçiyor. Aynı zamanda hem katılımcılar hem de ziyaretçiler açısından yoğun bir fuar olacağı benziyor. Biz de onu bekliyoruz.
Peki nedir bu seneki hedefler? Şirketin amaçlarını biraz anlatın bize.
Tabii Pomega Türkiye'deki ilk LFP batarya hücre fabrikası yatırımı ve çok önemli bir yatırım. Aynı zamanda Kontrolmatik'in bir iştiraki. Öyle olunca da tabii çok heyecanlıyız. Çünkü böyle bir yatırım aynı zamanda Türkiye'de şu anda çok önemli bir gündem var. Yenilenebilir enerjide artık yenilenebilir enerji santrali yapmak istiyorsanız güneş ya da rüzgar, sizin mutlaka ve mutlaka enerji depolama sistemi de kurmanız gerekiyor. Onların da önünü açacak bir konu. Dün itibariyle başka bir konu daha gelişti. Bizim de üzerine çalıştığımız bir konuydu. Yerli ürüne de aynı zamanda bir teşvik mekanizması getirmeyi düşünüyor yetkili kurumlar. Bu sebeple de şu anda Türkiye'de böyle bir fabrikanın kuruluyor olması ve aynı zamanda pil üretiliyor olması, yani bu işin kimyasından başlanıyor olması gelecekte de çok çok önemli kapılar açacağını ben inanıyorum.
Sektör değerlendirmesi de alalım sizden. Hani nasıl gidiyor sizde işler?
Tabii şu anda Türkiye'de bir seçim dönemi var ve seçim dönemiyle ilgili bazı belli başlı beklentiler de oluşuyor. Ama günün sonunda Covid sonrası şu an ben sektörün daha iyi toparlandığını düşünüyorum. Yani gelecek olarak da yenilenebilir sektör, özellikle güneş ve tabii ki rüzgar. Burada sektörün başını çekecek yatırımlar olacak. Yani hızla konvansiyonel santrallerden çıkış devam edecek. Bu sayede de ben güneş sektörünün önünün çok açık olacağını düşünüyorum.
Tamamdır. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Kolay gelsin size.